Canlı yayınla hepinize merhaba. Bugün canlı yayındayım. Oyun Pro'su bugün dönercilik oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bu kanala abone olun. Söylemiş olayım. Arkadaşlar oyun dönerciye gireceğiz. Annemin haberi yok. Domates, patates, Sergio Busquets. Giriyoruz. Efo yazmış. Reklam geliyor ya. İkide bir reklam geliyor. Açıl. Açılırsa hep önüme döner geliyor. Kaç liramız var? 57 lira. Arkadaşlar şunu almaya deneyeceğim. Bunu. Bunu alacağız hadi. Başla. Hep önüme döner geliyor. Yanları da güzelleştirselerdi. 3 kişi olmuş. Hemen şunları koyalım. Patatesi koyalım. O pişene kadar döneri keselim. Acele olmamız lazım. Hadi biraz hızlı. Heh. Şu bitsin, canlı yayında kimler varmış ona bakacağım. Bu kadar yeter, lavaşımızı koyalım. Bunu satın aldık daha deminden. Abi iki tane meyve suyumuzu verelim.
Ya uf, patates koymayı unuttuk. Hemen geldi. Geliyor, saralım. Bunu koyalım. Al abla. Şunu al. Bundan ver. Tamam. Hadi görüş. Gitsen. Acil döner. Şunu acil patates keselim. Hemen geldim. Koyduk. Hadi buna verelim. Bekleyin ya. Adana kebap yemesi sevap. Ah. Meyve suyunu da al. Tamam abi, gel abi. Abi gel. Gel abi, gel abi. Ah. Döner bitiyor. Şu an şu parayı biraz yükseltseydik çok iyi olacaktı. Abi seni unuttuk. Vallahi özür abi. Özür abi, gel abi. Adana kebap yemesi sevap. Gel Allah'a geldi gel abi. Abi geldi. Şu patatesi de koyalım. Hemen dönerleri keselim. O abi biraz beklesin. Döner kesmekten üşeniyorum ya. Bıçağı mı yükseltsek? Tam onları bir yükseltelim. Sonra bıçağa geliriz. Zaten bir dakikamız kaldı. Hemen şunları verelim. Yeter. Bir daha patates. Az patates koydum. Şu an geri açamam. Tam 93 olsun. Sıkıntı yok. Tamam, sen bunu al. Meyve suyu. Abi tam senin tepende de tamam mı? Abi Arkadaki sesi siz duymuyorsunuz da çok kötü. Şuradan şimdi ona bakmayacağız. Canlı yayına bakacağız. Kimler izliyor? Yorumlar. 9 tane. Zoruldak VS'ye niye girmiyor? Kimler ne yapıyorsun? Böyle oyun mu var? VS'ye niye girmiyorsun? Oğlum yoruma bak. Çilingir kim? Zoruldak ne? Sen kimsin? Yayın çok kasıyor. Yayın çok... Ya şu an canlı yayında kim varsa bir mesaj atabilir mi? Şu an kim varsa bir mesaj atsın. Bir kişi izliyor ya. İzleyen kişi bir mesaj atsın. Yorumlara bir şey yazsın. İzleyen biri bir şey yazsın. Arkadaşlar, oyun patronu 99 kanalına abone olmayı unutmayın. Zoruldak'a dolun. Bunlar arkadaşlarım. Bakın. Şu an canlı yayını kim izliyorsa bir mesaj atsın. O oyun patronu, ben 6B'ye gidiyorum, o da 5A'ya gidiyor arkadaşım. Herkes çıkmış da dur. Kuzenime bir daha mesaj atacağım. O kuzenim Utku'ya. Dur. Utku. Utku, canlı yayındaysan niye izlemiyorsun? Niye izlemiyorsun?
Aa, meşgulmüş. Arkadaşlar niye canlı yayınım bu kadar az izleniyor ya? Sabitleyeceğim yorumlarınızı. Sabitlenmiyor. Sabitlenme nasıl oluyor bilmiyorum. Ama dur. Şu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aboneliklere gir. Zoruldak kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Bu edit çok iyi arkadaşlar. Şablon kullansarak yine de iyi. Bilmiyordum, daha yeni öğrendim. Hangisi sensin? Videoları çok iyi. Biri 500 600 görünme alıyor. Diğeri 531 görünme alıyor. 500, 100, 40. Ben kaç tane video paylaşıyorum, görünmüyor. 1700 görünme almış. Nasıl yaptıysa. Zor nasıl yapıyorsun? Ve bize bir söyler misin, bu kadar görünmeyi nasıl yapıyorsun? Can Zoruldak kanalına abone olun. Bu benim videom. Ha, bu kiminmiş lan? Bu Ayaz. Bak bunun görünmesine bakalım. Dur şu yorumları kapat. Bak kaç tarihi 15 Aralık. Benim videolarımı alıyor bak. Benimkine gir. Bak benim videom var. Ama bak aynı oranı alıyor. Ben gönderiyorum. Ama bak aynı video. Nerede ya? Benimki daha aşağılarda mı? Benim videom nerede? Ha bak. Bak 13 Aralık 12 12 benimki 13 Aralık 12 15 Aralık. Hepsini çalıyor baksana, yakınlaştırılmış şekilde. Bunun bazı videoları çalıyor benden. Kendi bu kanala da abone olun. Arkadaşlar bu çok komik.
Mertens geliyor Barış. Barış'ın <laughs> arkadaki ses geliyor mu bilmiyorum da. Arkadaki ses çok güzel. Buradaki çoğu videoları çalıyor. Bu ne? Arkadaki sesi duymanız lazım. Çok güzel ses var. Senin oran neresi? Zonguldak. Sen nerede oturuyorsun? Çok şey arkadaki sesler gelmiyor mu? Bütün videolarıma like atar mısın Zonguldak? Bak senin kanalına gireceğim. Bak. Senin kanalına gireceğim. Bak senin kanalın nerede? Hı, bak girdim. Profil fotoğrafının yine bak. Shortlarımın hepsine bak. Like, like. Bu senin değil. Bu like, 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 like. Aa bak bunu atmayı unutmuşum. Bunu atayım. Like, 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 like. Hepsinden like var. Sen de benimkilerini atsana. Videolarını atmamış olabilirim. Videolarını da atayım. Nasıl yapıldığını atarım demiş. Adana'ya falan bak bunları atmışım. Bunu atmamışım. Atalım bunların hepsini. Sen de benimkini atsana.
Hepsini atıyorum. Aynı video iki kere. Sonra şunu da atarım. Tamam. Sen de benimkilerini at. Ha, tamam yazmış. Hepsini attım. İki kişi olmuş. Kim geldi canlı yayınımıza? Kim geldi? Bir mesaj atsın. İki kişi o bile düştü. Canlı yayını açık 16 dakika olmuş. Şuna girelim bakalım. Bu oyunu yükledim. Daha bugün. Daha yeni giriyorum. Bir çıkacağım. Şu yorumların şurasını kapatmam lazım. Heh, kapattım. Arkadaşlar sonra yarın saat 9'da çeyrek kala canlı yayınımız başlayacak. 5K falan. Trabzonspor maçını bedavadan vereceğim Galatasaray. Haberiniz olsun. PlayStation oynayacağız bazen. PlayStation 4'üm var. AFC 24 oynayacağız. Hadi tamam, hadi geç ya. Tamam. Ben hiç görev yapmayacağım. Tankı hiç sevmiyorum. İlk yeni başla. Ölme, düşme ya. Ne oluyor? Ne yapacağım ben şimdi? Kendimi patlattım. Öldük. Hayırlı olsun. Şimdi polisler gelecek. Niye bu şeyler patlamıyor, otobüsler var? Arabaya tek atıyorum bak. Araba tekte patlıyor, otobüs daha patlamıyor. Düşme düşme düşme. Sıfır can kişi izliyor. Adam öldü.
Aldım adamı. Canlı yayını şu an bir kişi izliyor. Kim izliyor acaba? Gitmişti geldi. Nasıl? Ne ara kazandık ya? Uf, canlı yayınımızı kim izliyor merak ettim. 22 vs oynayacağım. Tamam, görüşürüz Oruldak. Şu an kim izliyor? 20 dakika olmuş. 10 dakika sonra bitiririm. Singer oynayacağım ya. Singer oyun değil de şarkı işte. Söyleyemiyorum. Benim şeyini odaya katıl. Şey, neye girsem? Ferdi Tayfur mu? Bunlar ne oğlum? Ne diyorsun?
Söylen söylen yarın söyle. Ona ne diliyordu ya Icardi'nin şarkısına? Söylen. Simgim popülerlere girsek yine çıkmadı. Usta Flanç orijinal şarkı. Ya niye çıkmıyor ya? Neydi? Canlı yayın gene sıfıra düştü. Yani adamlar canlı yayında kaç abone kazanıyor? Benim izlenmem bile yok. Ben canlı yayını kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bu arada H Çilingir Kit kanalına abone olmayı unutmayın.